Ey dünyayı sonsuz sanan biçare insan! Daha dün sen doğarken ağlıyor, sevenlerin ise gülüyordu. Evladımız doğdu deyip hediyeler dağıtıp ziyafetler sunuldu. Sağ kulağına ezan, sol kulağına kamet okunup adın kondu. Ve ecel vaktine kadar sana fırsat verildi. Bugün ise işler tersine döndü. Bitmez, tükenmez sandığın ömür bitti, tükendi ve ecel vaktin geldi. Şimdi sen musallada sessiz cemaati bekliyorsun. Senin adına minarelerden salalar okunuyor. Dostlardan helallıklar alınıp